Arkadaşlar merhaba. Özgün Oltacılar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar söz verdiğimiz gibi yine bir çekiliş sizlerle. Muhteşem hediyeler yine sizlerle. İnşallah bol bol katılım olur. Sizlere bu hediyeleri kazandırabiliriz. Şöyle bir yakından hediyelerimizi bir görelim. Sienna 4000'ler arkadaşlar. Shimano Sienna 4000. Ve çekilişin yıldızı Shimano Tiwinpower XG arkadaşlar 3000. Şöyle makinamızı yakından da görelim. Shimano tiwinpower 3000 arkadaşlar. Muhteşem bir makinedir. Şimdi arkadaşlar bu konuda bizlere destek çıkan, Özgün Oltacılar grubunu destekleyen YBS Av Market'ine çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yerimiz Bursa'dadır. Bursa Nilüfer'deyiz. Herkesi bekleriz. Şimdi arkadaşlar bu hediyelere nasıl sahip olacaksınız? Hemen anlatayım kısaca. Bu videoyu, bu izlediğiniz şu andaki videoyu Facebook'ta herkese açık bir şekilde paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Paylaştıktan sonra tekrar YouTube'da bu videonun altına paylaştım yazacaksınız. Paylaştım yazacaksınız. Kanalımıza abone olun. Bu videoyu altını beğenmeyi unutmayın. Beğeni sayısı sizin bana varlığınızı hissettirmekte. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar 30 Ağustos'ta açıklanacak sonuçlar. 30 Ağustos'a kadar herkes katılabilir. Herkesi bekliyoruz. Bu arada Özgün Oltacılar Facebook grubumuz da var. 30.000 kişilik. Oraya da beklerim. Orada da yapmış olduğunuz avları paylaşabilirsiniz. Sticker isteyenlere şöyle yeni bizim kendi sticker'ımız var. Onlardan adreslerine gönderim yapabilirim araçlarımızda. Birbirimizi meralarda daha iyi tanıyoruz, daha iyi kaynaşıyoruz stickerlar sayesinde. Hepinize teşekkürler. Bol şanslar. Rast gelsin.